Şimdi ikinci bir ilaç ekleyelim. Örneğin Parol. İlacı eklemeden önce hemen sağ tarafta yine bir arama ekranı var. Buradan ilacın etken maddesini yazarak o etken maddesine ait diğer ilaçları aşağıdan sorgulayabilirsiniz. Parol yazdım. Parol 500 mg 30 tablet, çift tıklayarak hastamızın listesine, reçetesine düşürebiliyoruz. Eğer doz bilgisini buradan değiştirirseniz bu sadece bu reçeteye has bir özellik olmuş olacak. Bu bir dahaki reçetelerde değişmiş olmayacak yani. Ama üst taraftan değiştirirseniz, örneğin bu Dolorex'te deneyelim bunu. 3 çarpı 1 yapıyorum. Çift tıklıyorum. 3 çarpı 1 olarak indi. Ve bu Dolorex bundan sonraki bütün reçetelerde 3 çarpı 1 olarak gelecek. Ta ki siz tekrar değiştirene kadar. İstersem buradan hastanın geçmiş tanılarından daha önce bu hastaya sizin koymuş olduğunuz, eklemiş olduğunuz diğer tanıları da görüp bunları da sisteme ekleyebilirsiniz çift tıklayarak. Aynı şekilde ilaçlar için de bu geçerli. Daha önce yazılmış doz bilgisiyle beraber geliyor ve çift tıkladığınızda hastanın kartına otomatik düşürmüş oluyorsunuz. İlaçlarımı ve tanılarımı ekledim. Sonrasında alt taraftan reçete gönder dediğim anda az önce gösterdiğim ekran e-reçete no buraya düşmüş olacak. Eğer bir yanlışlık yapıldıysa reçete silden bu reçeteyi tekrar silebilirsiniz. Reçete sorgula butonu da hastanın daha önce yazılmış ilaç raporlarını sistem üzerinden otomatik görebiliyorsunuz. İlaçlarının biteceği tarihi, o raporun ne zaman verildiğini hepsini detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Muayenemizi en son bitiriyoruz. E-reçete numaramızı da aldık. İsterseniz buradan hızlı yazdır diyerek reçete çıktısına gönderebilirsiniz. Ya da reçete yazdır, e-reçete göndermeden dediğiniz anda karşınıza reçete çıktısı da geliyor. Ve kapattığım anda da tekrar hastamızın kişi kartına geliyoruz.